Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere bu tatlış tokaların yapımını göstereceğim. Yapımları gerçekten çok kolay. Herkes kolaylıkla yapabilir. Makromenin en basit hali diyebilirim ve en şık hali aynı zamanda. Aparatlarım ve iplerim Zencefil Desing'den, aldığım yerin linkini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. İpler gerçekten çok şahane, video içerisinde göreceksiniz zaten. Aparatlarım da aynı şekilde. Her yerde böyle sade aparatlar bulunmuyor maalesef. Ben hani bu tarz tokaları makromeden önce de çok arıyordum ve bulamıyordum. O zaman hemen videoya geçelim. Zaten kısa ve güzel bir video oldu. O zaman iyi seyirler dilerim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
5 tane 50 santimlik ip kullanacağım. 3 milimetrelik tek burgu bir ip bu ip. İplerimi tam ortadan ikiye ayırdım ve baştaki ipi bu şekilde üste alarak onun altında kalan iplerle en baştaki ipe bu şekilde düğümler atıyorum. Her bir iple iki tane düğüm atmayı unutmayın. Bu daha sağlam olmasını sağlıyor. Aynı tekniği diğer tarafa da uyguluyorum. Bu tekniğe sarmal düğüm tekniği deniliyor. En baştaki iple bu şekilde yolumu belirliyorum. Onun altında kalan iplerle ikişer kez düğüm atarak ata ata ilerliyorum ve böyle bir şekil oluşturuyorum. En uç kısma geldiğimizde ise sağdaki ipi yukarıdan alıyorum. Soldaki ipi de sağdaki ipe düğümlüyorum. Yani aşağıda kalıyor soldaki ipim. Şimdi ilk sıramı tamamladım. İkinci sıra da aynı şekilde olacak. Aynı teknik. En baştaki ipimle yol belirledim. Altında kalan iplerle de sarmal düğümümü yapıyorum.
Ve çok kısa sürede tamamladım. Böyle görünüyor. Arkadan da böyle görünüyor. En son sarkan ipleri düzgünce keserek güzel bir şekil veriyorum. Gelelim diğer modelimize. 6 tane 45 santimlik ip kullandım bu model için. Yine aynı şekilde başlangıç düğümlerimi atıyorum. 6 ipimi 3 parçaya ayırdım, 2 2. Her iki iple bir kare düğüm yapacağım. Kare düğüm tekniğini şu anda sizlere gösteriyorum. En kenardaki iplerden sağda olanı yukarıdan alıp soldakini bu şekilde aşağıdan alıyoruz. İkinci düğümde soldakini yukarıdan alıp sağdakini aşağıdan alıyoruz. Bu kare düğüm oluyor. Aynı düğümü diğerlerine de yapacağız. Kare düğümlerimizi tamamladık. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. İki tane kare düğümü yan yana birleştireceğiz. Yan yana iki düğümden de ikişer tane ip alıyorum. Yine aynı 4 iple böyle kare düğüm atıyorum. Yani en baştaki ikişer tane ip de boşta kalmış olacak. Şimdi son sırama geçiyorum. Bu iki tane kare düğümü de birleştiriyorum. Tek bir kare düğüm oluşturuyorum. Daha sonra da sarkan ipleri güzelce kesiyorum ve pratik bir şekilde tokalarım hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.